Bakın arkadaşlar, yavruların hepsi burada. Anne kedimiz de burada. Hani aracın motoruna giriyorlardı ya. Bunlar o kediler. Aracı buradan çektirdik. Yavrular çıktı. Hepsi sağlıklılar. Hepsi de çok iyi. Bir görmenizi istedim son kez. İlerleyen zamanlarda yine videosunu atacağım ama hepsi çok iyi. Ben ne oldu? Girecek araç da kalmadı değil mi? Artık kaçamazsınız benden. Kaçıp direkt arabanın içine giriyorlardı arkadaşlar. Bakın 5 tane, 5'i de çok sağlıklı, bir problem yok. Göz kırpıyor en öndeki. Bilmiyorum bana mı göz kırpıyor acaba? <laughs> Gel. Anne kedi çok iyi arkadaşlar. Bir sorun yok. Yavrularını buradan götürecektir ama. En yakın zamanda başka bir yere götürecektir. Çünkü burada yağmur falan yağarsa durmazlar. Şu ileride bakın boş yerler var. Oralara gideceklerdir. Bir de şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Araba park etmemesi için bir daha buraya şöyle bir taşlar koyduk. Kutu taşlardan yaptık araçların buraya girmemesi için. Taş, kutu, çalı, bu kadar yapabildik. Araçlar buraya gelmesin. Şimdi bu kediler arabaların içine alıştılar çünkü. Allah korusun bir tanesi gelir marşa bir basar. Yavru kediler zarar görebilir. Şöyle bir anne kediyle ilgilenelim biraz, olur mu? Gel. Anne kedi sevilmek istiyor. Gel. Gel yanıma gel. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Bu sevilmek istiyor arkadaşlar. Bu yavrularına çok iyi bakıyor. Bakın hepsi çok iyi. Hepsi çok sağlıklı. Hiçbir problem yok. Değil mi? Ha? Kuzularım tamam mı? Onları bir de sevebilsem var ya, çok vahşiler. Kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Bakın bir tanesi de şu ileride. Beşinci orada. 5 taneler yani. Yanlış saymayın arkadaşlar. Beşi de gayet sağlıklı. Biraz yaklaşmayı deneyeceğim. Çok az yaklaşacağım. Bakalım ne yapacaklar. Yavaş yavaş alıştırmam gerekiyor. Tıslıyor bana, tıslıyor. Tıslıyorlar bana. <laughs> Bunların hepsi yabani, yabani. Bunların hepsi yabani arkadaşlar. Bunların iyi olduğunu görmenizi istedim arkadaşlar. Bunun için bunların kısa bir videosunu aldım. Hepsi gayet sağlıklı. O da orada. Anne kedi burada. Tamam. Bakın bunlar da buradalar. Keyif yapıyorlar, emiyorlar. Kızım. Kızım. Tamam. Tamam. Bunlar da gayet sağlıklı arkadaşlar. Bunlar da gayet iyi. Prensesim. İyi misin? Bunlar da bir taksi durağında kalıyorlar. Taksi durağında bakılıyor bunlara. Gayet iyiler. Umarım araçların altına girmezler. Çünkü burada bir anne kediyi kaybettik o şekilde.
Tamam. Diğer kedilerimizin yanına gidelim. Bugün yavru kedilere bakıyoruz. Bak bir şey gördü, bir şey gördü. Başka bir kedi gördü.
Yabancı kedi geldi,
Yabancı kedi geldi, ona atar yapıyor. Burada bir tane anne kedi vardı abi. Geçen sene. Aracın altında öldü galiba, değil mi o?
Ben onu bilmiyorum ben.
Tamam. Onu takip ediyorum çünkü uzun zamandır görmüyorum. Tamam tamam, yat hadi yat. Yat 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 kızım yat. Yat kızım yat. Yat. Yat, gerilme kedilere.
Yabancı kedi gördü mü hemen değişiveriyor.
Ha? Evet evet. Başka kediler gelirse anneler böyle.
Evet.
Anne kediler böyle. Tamam hadi yat yat. Yat hadi. Şimdi o tarafa bakıyor. Tamam yat. Yat emsinler. Arkadaşlar yabancı kedi gelince triplere girdi. Bu kedinin huyu böyleymiş. Yabancı kedilere tahammülü yokmuş. Tamam. Kızım. Gel. Bunun da bir tanesi yavrusu kalmış. Daha çok yavrusu vardı diye biliyorum ama bir tane tek yavrusunu görebiliyorum. Acaba oranın içindeler mi? Acaba oranın içinde olabilirler mi? Yuvanın. Bakalım bir. Yok hayır yoklar. Bir tane tek yavrusu kalmış bunun. Neden acaba? Bunu öğreneceğim arkadaşlar. Bunu öğreneceğim. Bakın şu anne kedinin güzelliğini görüyor musunuz? Bebek de orada uyuyor. Bir tane tek kalmış. Ama bunu öğreneceğim. Evet arkadaşlar, bakındım iyice yuvanın etrafına, içine. Başka yavrularını göremedim. Ne olmuş bunu öğreneceğim. Burada bir hayvansever arkadaşımız ilgileniyor bu kedilerle. Yani kendi iş yerinin yanında bir sürü kediye bakıyor. Çok sayıda kediye bakıyor. Ben de sürekli görüyorum kedilerini. Ama bunun yavrularına ne olduğunu öğreneceğim. Tamam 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 tamam. Burada bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar küçük yavru kedi için endişelenmeyin lütfen. Diğer kediler izin veriyorlar emmesine, bakın. Geldim şu an gayet güzel emiyor. Anne de uyuyor. Bunlar burada oyun oynuyorlar. Sevimli şirin sarımız da uyuyor. Aklınız şu küçükte kalmasın. Gayet güzel emiyor. Gayet sağlıklı, şu an iyi görünüyor. Bir problem yok. Bunlar da oyun oynuyorlar. Şöyle bakalım. Bir de şu yerini göstermek istiyorum size. Bak, yeri böyle arkadaşlar. Bir masa. Masanın altında yuvaları. Burası kapalı bir yer. Bakın üstü falan da tamamen kapalı. Sorun yok. Yerleri güzel yani. Yerleri gayet iyi.
Bu yavru kediyi merak edenler için çektim bunu. Kısa bir video olacak. Bakın gayet güzel emiyor. Yoğura yoğura çekiyor. Maşallah diyelim, hiçbir sorun, hiç problem yok. Hepsi iyiler. Aynen aynen aynen. Sıpa. Biraz da benimle oyna, benimle. Benimle oyna, benimle. Benimle oynayacak mı? Anne çok uysal arkadaşlar. Gerçekten de çok iyi anne. Anne çok güzel. Tamam, bu kadar yeterli arkadaşlar. Bu kısa videoyu yavruyu merak edenler için, şu üvey evladı merak edenler için çektim. Bakın neredeyse onlar kadar oldu. Gayet iyi şu an. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da bekliyorum. Bitiremedim videoyu. Dayanamadım. Biraz daha çekeyim dedim. Yavru kedinin şimdi oynamasına bakın küçüğün. Küçüğün şimdi oynamasına bakın. Uyandı ya, esniyor. Bakın gözleri pırıl pırıl. Gayet iyi. Heh, gel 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 gel. Hadi biraz yavru oyun oynasın. Yavru biraz oyun oynasın. Yavru biraz oyun oynasın. Hadi. Hadi. Bitiremiyorum videoyu ya. Dayanamıyorum. Biraz daha izleyin bunu ya. Şu küçüğü izleyin, küçüğü. Küçüğü izleyin, küçüğü. Bu birkaç gün sonra çok daha iyi olacaktır. Artık bunlarla rahatlıkla oyun oynar. Uykucu şimdi. Şimdi uykucu. Bak kendi elini ısırıyor. Kendi elini ısırıyor. O senin elin şaşkın. Diğerlerine bakalım. Gel, gel, gel. Gel sarım, gel. Gel. Anne kediyi biraz sevelim. Rahatlatalım biraz. Gerilmesin, kızmasın bana. Gel, gel. Gel. <laughs> Bu da benimle oynamak istiyor. Bu da benimle oynamak istiyor. Yavrularla da oynuyor bu. Gel, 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 gel. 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 Şu küçük de bir kalksaydı. Hadi kalkın. Kalkın hadi. Bu daha çok küçük, çok küçük. Bu daha çok küçük. Şöyle bir hafta sonra falan tamamen şey olur. Yani bunlara uyum sağlar. 2-3 gün, bir hafta bunlara uyum sağlar. Hepsinin gözleri iyileşti. Bunda da hafif bir perde var. Ama bir şey kalmadı. İyileşecek.
Bunlar da burada oyun oynuyorlar. Bu sefer yerlerini sevdiler. Burada kaldılar uzun süre. Gel, gel. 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 Bak, dişi geçiyor elime. Dişi çok sivriymiş. Gel gel gel. Seni çok seviyorlar gel. Sarı gel sarı. Seni çok seviyorlar gel. Gel seni çok seviyorlar gel. Anne kedi de şimdi oyun oynayacak. Hadi. Oynayın hadi.
5 tane mi yavru var?
5 tane. Bir tanesi de üvey geldi. 5 tane oldu.
4 tane mi yavru?
4 tane yavrusu vardı. Aslında 5'ti. Birini öldürdü. Sonradan bir anne kedi daha vardı. Yavrularına bakamıyordu. Onun yavrusunu da bunun yanına getirdik artık. Şimdi iyiler ama. Şimdi iyiler. Sen mi oynuyorsun bununla? Bir sen uyum sağlıyorsun. Hemen hemen bunun kadarsın. Bu çok gelişmedi bu. Çok fazla gelişmedi. Bu çok fazla gelişmedi. Biliyorum.
Beyaz onun değil o zaman.
Yo, aynı yavruları. Sadece bu onun yavrusu değil. Bu. Sadece bu onun yavrusu değil. Bu da hep uykucu. Bunu bir türlü uyandıramıyoruz. Karnı acıktığı zaman uyanıyor. Tamam. Şimdi temizlik zamanı. Poposunu temizliyor. Tamam, bu kadar yeterli. Burada bitirelim.